Kanalımdan ve mutfağımdan herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere el açması lezzetinde bir börek tarifi vereceğim. Ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle yufkaların içerisine süreceğim sosu hazırlıyorum. bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı sade soda ekliyorum. Bu iki malzeme birbirine karışana kadar çırpma teliyle bu şekilde karıştırdım ve bir kenara alıyorum. Şimdi de böreğimin diğer sosunu hazırlıyorum. Böreklerimin dışına süreceğim. Bu sayede çıtır çıtır olacaklar. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim ve kalan sodayı da ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar da su ekliyorum. Ve son olarak da üç yemek kaşığı un ekliyorum. Unu ekledikten sonra topaklanmalar gidene kadar sosu karıştırıp güzelce şu şekilde hazırladım arkadaşlar. Kıvamı böyle olacak. Bir tane yufkayı tezgahın üzerine seriyorum. Soda ve sıvı yağ ile hazırladığım sostan her tarafına sürüyorum. Fırça ile kuru yer kalmayacak şekilde her tarafına sürdüm. Şimdi yufkamızı ortadan ikiye kestim önce. Yufkayı ikiye kestikten sonra her bir parçasını ucu uca gelecek şekilde katladım. Ve her bir börek için iki kat yufka kullanmış olacağım böylelikle. Yufkaları katladıktan sonra da üstte kalan kısımlarına aynı sostan tekrar sürdüm. Şimdi böreğin peynirini ekliyorum. Ben peynirli olarak yaptım. Beyaz peynir kullandım. Yufkanın geniş kısmına yeteri kadar peynirden ekliyorum. Şimdi peynirini ekledikten sonra böreğimi sarmaya geçiyorum. Uçlarını katladıktan sonra bu şekilde sardım. İkinci böreğimizi de aynı şekilde sarıyorum. Ve uçlarını içe gelecek şekilde bükerek şeklini veriyorum.
Tepsim dolana kadar bütün yufkalara aynı işlemi uygulayarak böreklerimi hazırladım. Böreklerimi nasıl sardığımı tam olarak anlaşılması için tekrar gösteriyorum. Ve hepsini bu şekilde sarıp böreklerimi sarma işlemini tamamladım. Şimdi hazırladığımız unlu sosun içerisine altını üstünü bu şekilde bandırıyorum. Böreğin her tarafına bu sostan gelmesini sağlıyorum. Ve fazlalığını tekrar kaseye sızdırıp tepsiye alıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsinin içerisinde pişiriyorum. Bu sos sayesinde böreklerimiz el açması börek gibi çıtır çıtır ve çok lezzetli oluyor. Böreklerimi tepsiye dizdim ve önceden ısıttığım iki yüz derece fırında pişirmeye gönderiyorum. Böreklerimin altı üstü güzelce kızarana kadar pişirdim. Şimdi fırından aldım ve sizlere son halini de gösterip videomu tamamlayacağım. O kadar güzel oldu ki arkadaşlar, çok lezzetli ve çıtır çıtır bir börek oldu. Üzerinden iki gün geçse bile hala çıtırlığı devam ediyor. Böreğim için kullandığım soslar sayesinde böreğimiz bu şekilde çıtır çıtır ve pul pul dökülen bir börek oldu. Gerçekten el açması lezzetinde oldu. Şöyle keserek de sizlere içini gösterip videomu tamamlayacağım. Altı üstü de çok güzel bir şekilde pişiyor. Gerçekten güzel bir börek oluyor. Kahvaltı sofralarınıza, misafirlerinize gönül rahatlığıyla bu böreği yapabilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.